E, yıllık enflasyon yüzde dokuz virgül birden yüzde sekiz virgül beşe geriledi Amerika'da. Son kırk yılın, kırk bir yılın en yüksek enflasyon oranı görüldükten sonra Amerika Merkez Bankası Fed'in attığı faiz oranlarını arttırma kararı, öte yandan Biden yönetiminin aldığı diğer önlemler, özellikle yükselen petrol fiyatlarının enflasyona etkisini göz önünde bulunduran Biden yönetiminin Amerika'nın rezerv petrol kaynaklarını devreye sokmasının da etkisiyle petrol fiyatlarının da gerilemesi, e, tüketici fiyatları endeksi olarak bilinen enflasyonda da gerilemeye neden oldu. Fiyatlar aylık bazda değişmedi aslında ama yıllık bazda enflasyon yüzde dokuz virgül birden yüzde sekiz virgül beşe kadar çekildi. Biden da bir açıklama yaptı bu enflasyon rakamlarının e, ardın, açıklanmasının ardından şunları söyledi. Önümüzdeki aylarda biraz daha ters rüzgarlarla karşılaşacağız. Daha henüz yapmamız gereken işler bitmedi. Yapmamız gereken işler devam ediyor e, dedi. Amerika'da enflasyon verisine, enflasyonu destekleyen verilere baktığımızda e, özellikle her ne kadar e, benzin fiyatları, yani pompaya yansıyan fiyatlar gerilese de kiralarda düşüş görülmediği için henüz enflasyon etkisi kiralarda devam ettiği için enflasyon verisinin yüksek gelmeye devam ettiği belirtiliyor. Kiraların düşmeye başlamasıyla birlikte ciddi anlamda bir gerileme e, görülebilecek. Çünkü Amerika'da enflasyon sepetinde e, yüksek oranda yaklaşık üçte birden fazlalık bir oranı kira değerleri e, belirtiyor, e, oluşturuyor ve Amerika'nın nüfusunun üçte biri de kirada oturuyor. Dolayısıyla enflasyonu yüksek tutan nedenlerden bir tanesi de bu. Uzmanlar ayrıca tedarik zincirinin yine e, salgınla birlikte ortaya çıkan üretim tedarik zincirindeki aksamaların arz talep dengesini bozduğu için enflasyonun yüksek seyretmesine neden olduğuna işaret ediyorlar ve bunun da yavaş yavaş düzelmeye başladığı belirtiliyor. Los Angeles bölgesindeki, Kaliforniya'daki limanlarda yavaş yavaş demirleyen gemilerin azalmaya başladığına işaret ediyor ki Amerika'ya e, şunu söyleyelim, Amerika'ya yurt dışından ithal olarak gelen ürünlerin hemen hemen yüzde kırkı Kaliforniya bölgesindeki limanlardan ülkeye geliyor. Orada çok büyük bir yoğunluk yaşanmıştı. Gemiler çok uzun sürelerle açıkta beklemek zorunda kalıyorlardı. Biden yönetimi yaklaşık bir altı ay kadar önce attığı bir adımla bu limanların yirmi dört saat çalışması e, talimatını vermişti. Bu dengenin de arz talep dengesini ve yurt dışından ithal olarak gelen ürünlerin de ülke içerisinde daha süratli girebilmeye başlaması tüketici fiyatlarının nispeten düşmeye başlamasına neden oluyor. Şimdi tabii gözler bundan sonraki süreçte önümüzdeki ayda bu düşüş devam edecek mi? Ona çevrilmiş durumda ve düşüş devam ederse yine beklentilerin üzerinde bir düşüş olursa ki sekiz virgül yedilere inmesi bekleniyordu, sekiz buçuğa geriledi. O zaman Fed faiz arttırımı kararlarını gözden geçirir mi, onu konuşmaya başlayacağız.